Dgn Mobil Pro kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Enpara.com dijital bankacılık uygulamasından sizlere bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, web sitesini de görüyorsunuz. Bilgisayarım üzerinden yine anlatıma devam edeceğim. Şöyle kartlarımızı da şöyle sizlere göstermiş olacağız arkadaşlar video içerisinde. Evet arkadaşlar, şimdi enpara.com QNB Finans Bank çatısı altında bulunan bir dijital internet bankacılığı. Resmiyette Finans Bank'ın bir şubesi ama aslında bir şubesi yok. Şubesiz bankacılık mottosuyla ortaya çıkmış. 2012 yılında Finans Bank'ın çatısı altında kurulmuş, sadece bireysel müşterilere hizmet veren bir bankacılık uygulamasıydı. Sonrasında Finans Bank'ı QNB grubu aldıktan sonra Qatar National Bank, yani dünyanın en büyük bankacılık bankalarından biri kendileri. Satın aldıktan sonra daha fazla kampanya ve reklam çıkarmaya başlamıştı. Enpara.com güvenli mi? Enpara.com diğer bankalar ne kadar güvenliyse, diğer bankalar ne kadar denetleniyorsa ve kanunlara tabi ise Enpara da o şekilde. Çünkü kendisi Finans Bank'ın bir şubesi konumunda. Finans Bank'ın bütün kanuni denetimleri ve yaptırımlarına kendileri de tabi arkadaşlar. Bambaşka bir yer değil çünkü. Şimdi Enparalı olmak isterseniz arkadaşlar web sitesinde bulunan bilgileri dolduruyorsunuz ve Enparalı oluyorsunuz. Bildiğim kadarıyla görüntülü görüşmeyle de artık abonelik yapıyorlar. Ben <laughs> 2017 yılında Enparalı olduğum için o dönemde bankanın personeli aracıyla geliyordu evimize ya da iş yerimize geliyordu. Bize bankacılık sözleşmesini imzalatıyordu. Kartımızı, şu banka kartını bize teslim ediyordu. Kredi kartı da istemişsek kredi kartımızı da teslim ediyordu. Benim üye olduğum dönemde kredi kartları yoktu. O yüzden sadece banka kartımız gelmişti. Sonrasında aktifleştirmek için de farklı bir banka hesabından 1 TL bir bakiye yüklemiştim kendi hesabıma. Banka hesabım ve kartım aktifleşmişti arkadaşlar. Enpara size ne gibi avantajlar sağlıyor arkadaşlar? Enpara şubemiz yok.
dediği için şubeden doğan masrafları biz sizlerden almayacağız diyor. Yani EFT, FAST, havale ve fatura ödeme masrafı yok. Fatura ödemelerinde birçok banka, özellikle birçok banka kartla ödemede komisyon alabiliyor ya da hesaptan fatura ödemelerinde de masraf alabiliyor arkadaşlar. Kredi kartını kullanıyorsanız kredi kartından ömür boyu aidat yok şeklinde kredi kartı sözleşmesindeki bir maddede de yer alıyordu. Çok net hatırlıyorum bunu da arkadaşlar. Zaten sözleşmemizin ilk maddesinde açıkça belirttik, yazmış. Mevduatınızı her zaman yüksek faiz kazandırır diyor. Yani ben zaten faize para yatırmadığım için çok bu konuyu bilmiyorum arkadaşlar. Sizin böyle bir isteğiniz varsa inceleyebilirsiniz bu kısmı. Kredinizi masrafsız ve düşük faizli kullanın diyor. Yani bu konuya çok katılmıyorum son dönemde arkadaşlar. Çok düşük faizi verdiğini düşünmüyorum. İşin doğrusu daha düşük faizle veren bankalar da var. Ama işte kredi tahsis ücreti yok, işte kredi ne bileyim ne ücreti gibi bir sürü ücretler olabiliyor. O ücretleri almıyor. Avantajlı kampanyalar sunuyor. Bu kampanyalara da birazdan bakacağız şimdi. Bir enpara müşterisiyseniz arkadaşlar QNB Finans Bank'a ait bütün ATM'leri sınırsız ve ücretsiz para yatırma, para çekmede kullanabilirsiniz. Bunun altını çizelim. Hatta şöyle bir şey var. Normalinde size Finans Bank şubesi hizmet vermez enpara müşterisi olarak. Çünkü size hizmet verecek yerler Enpara'nın uygulamasında canlı sohbet ya da Enpara'nın kendi çağrı merkezi gibi yerler size hizmet verecektir. Ama bankamatikten çekemeyeceğiniz tutarda yüksek bir meblağ çekeceksiniz para. Finans Bank şubesi size bu konuda hizmet veriyor. Yani dijital kanalların yeterli olmadığı alanda Finans Bank şubeleri hizmet veriyor. Yani zaten Finans Bank'ın bir parçası. Ama gidip şubeden şunu derseniz, ben enpara hesabımdan 5000 lira para çekeceğim derseniz size vermeyebilirler arkadaşlar. Bankamatikten çekin derler ya da verseler bile çok fahiş fiyatta para çekme ücreti ödeyebilirsiniz. Zaten bankamatikten ücretsiz çekebiliyorsunuz. Kampanyalarına bakalım arkadaşlar. En bilinen ve en sevilen kampanyası bence Enpara'nın kredi kartında bulunan harcamaları faizsiz, ücretsiz sonradan taksitlendirme. Bu kredi kartıyla alakalı ekstra bir video yapacağım arkadaşlar. Onu da belirteyim. Enpara.com şirketim var bu arada. Enpara.com şirketim ne demek? Vergi levhasına sahip şirketseniz ya da şahıs şirketiyseniz Enpara.com şirketi açabiliyorsunuz. Enpara.com şirketi tavsiye ettiğinizde 10.000 liraya kadar ödüller kazanabiliyor musunuz?
3 banka tek ATM özelliği var arkadaşlar. Bu ne demek? Bu Finans Bank'ın aslında bir anlaşması diğer iki bankayla, yani TEB Bankası, QNB Finans Bank ve Denizbank aralarında anlaşma yaptılar. Ayda 3 sefer birbirlerinin banka müşterileri bankamatiklerini, ATM'lerini kullanması halinde ayda 3 sefer ücretsiz kullanım hakkı tanıyor. Yani bir enpara müşterisiyseniz TEB Bankası ya da Denizbank ATM'sini ayda 3 sefer ücretsiz kullanabileceksiniz. Para yatırma, para çekme gibi işlemlerde. Ondan sonra ayın en paralısı olursanız birikim hesaplarına artı bir faiz veriyormuş. Vadeli TL mevduatlarınızı iyi ki bizimlesiniz faizi veriyormuş. Ayın en paralısı nedir? Bu söyleyeceği özellikleri, yani şartları sağlarsanız, 5 tanesini bildiğim kadar aynen 5 işlemi sağlarsanız ayın en paralısı oluyormuşsunuz. <clears throat> Özetleyecek olursak arkadaşlar, enpara tamamen dijital ortamda size hizmet sunan bir bankacılık uygulaması ve de normalinde şubeden oluşan şube kaynaklı maliyetleri de minimize etme ya da sıfıra indirme mottosuyla yola çıkmış bir uygulama arkadaşlar. Bankamatik kartı ya da hesap kartı bu arkadaşlar. Hesaba bağlı çalışıyor. Kredi kartı da bu arkadaşlar. Dediğim gibi kredi kartına detaylı inceleyeceğim. İkinci bir video çekeceğim zaten. Onu da çekmiş olursam açıklamada ekleyeceğim arkadaşlar. Kredi kartı videomda banka kartına da değiniriz tabii ki. Evet, bu şekilde size Enpara'yı tavsiye edeceğim. Baş yoruma tutturacağım bunu. Sizler de benim tutturduğum yorumdaki linkten girip enpara.com'a abone ya da üye olabilirsiniz arkadaşlar. Ben yaklaşık 6-7 yıldır severek kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.